Harika bir akşamdı. Ne zamandır böyle eğlenmemiştim. Bence bunu tekrarlamalıyız. Sen eğlenmedin galiba. Bir şey söylemediğine göre.
Yo. Güzel bir akşamdı, haklısın.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Ben de tam çıkıyordum.
Affedersin geciktim. Seni Ece ile tanıştırayım. Nisa'nın arkadaşı.
Ben de Melda. Harun'un nişanlısı.
Memnun oldum. Ben de ne zamandır tanışacağız diye merak ediyordum. Neyse ben sizi baş başa bırakayım. Görüşürüz Harun.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bu saate kadar onunla mı birlikteydin?
Melda lütfen. Tartışmanın sırası değil. Ne konuşmaya geldiysen onu konuşalım.
Neredeydiniz peki?
Melda, problem çıkarmaya mı çalışıyorsun?
Problemi ben çıkartıyorum öyle mi? Evlilik işlerini konuşmak için nişanlımın evine geliyorum. Ama ilk kez gördüğüm bir kızla bu saate kadar o ortada yok. Ve neredeydin diye soramıyorum bile. Problemi çıkartan da nedense hep ben oluyorum.
En iyisi ben seni eve bırakayım.
Bu hep böyle mi devam edecek Harun? Her canın sıkıldığında biriyle bir yerlerde mi olacaksın?
Nasıl bir soru bu şimdi? Ne demeye çalışıyorsun?
Ben hep hayatına başka bir kadın girecek endişesiyle mi yaşayacağım?
Çok saçma bir tartışma bu. Bizim niye evleneceğimiz yeterince açık değil mi? Bütün bunları konuştuk.
Hayır diyemiyorsun işte. Hayatında hep başka kadınlar olacak yani öyle mi? Bunu kabullenebileceğimi nasıl düşünebilirsin?
Sözlerimi çarpıtma Melda. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum. Rica ederim bu kıskançlık konusunu uzatma artık.